Kaldırmayın.
on bir level zırh. on bir level zırh. Dandik kutudan meslek çıktı kardeş.
Bende on level var ya. Şu dokuz level
Bende de on bir level şey var. Sırt çantası var.
Abi avuk gelmiş.
Avuk bende de vardı.
Oğlum nereden açıyorsunuz lan? Bende yok şu an bir şey.
Kanka level atlayınca ama Mertcan sen daha level atlaman lazım.
Tamam öyle olsun ya. Tamam tamam.
Sizin leveller kaç?
Benim on mu anasını?
Ee, on bir ha.
Benim de on birmiş.
Benim niye on lan? Ben oynamıyorum herhalde.
Bir saniye. Ben buraya bir tane skill ekleyebiliyormuşum.
Kutu açmam lazım.
Oo. Tamam ben bunu açtım. Güzel. Beyler bu sefer aldık.
Bu sefer ben de farklı taktikle gidiyorum, hadi bakalım.
Herkes farklı taktik değil mi?
Ben farklı silah buldum. Abi
Farklı silah farklı taktik demektir. Hadi bakalım. Her şey farklı, her şey gerçek. Hadi.
dur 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 dur.
Bu sefer o boss'un içinden geçiyoruz beyler.
Gitmişler.
Anasını sikiyor kadar.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Bu sefer yeniliyoruz beyler.
Lan benim video piç oldu ya.
Evet.
İşte bu. Sana inanıyorum.
Mami benim de disk doldu kanka, video otomatik kapattı kendini.
Benim oyundan atıyor aman direkt. Ben oyunu D'ye kurdum ya. Şeyde D'de videoların kaydolduğu yer. <laughs> Disk olunca direkt oyundan atıyor.
Hazırım ben. Gençler neye bekliyor?
Hazırım diyorum önünde. Hazırız kanka, let's go.
Hazırız.
Tamam hadi.
Amına koymaya giriyoruz hadi.
Ben yine aynı yerdeyim.
Ben de aynı yerdeyim.
Hazır.
Abi
Ben de aynı yerde.
üç, iki, bir.
ben biraz loot topladım <laughs> şurada.
üç, iki, bir.
Beleş loot buldum.
Attım taretimi. Başla. Oy. Lan direkt yarı zırh gitti anasını satayım.
<laughs> Tamam yeniden yeniden beyler falan birlikte.
Kör ettim, kör ettim. Oğlum öyle bir kör ettim ki. Oo bu süpermiş lan. Bunu niye daha önce kullanmadım?
Lan.
Beyler yirmi saniyede bir adamları kör edebiliyorum.
Benim silah niye boncuk atıyormuş gibi ses çıkarıyor ya? Seviye atladım ona.
Hiç atlamayacağı yerde Mertcan seviye atladı.
<laughs>
Oy.
Güzel güzel. Ben de gönderiyorum bir şey adamlara. Gönderdim. Of. Oy. üç bin. Oy kuzum.
Ne diyorsun ya?
Mertcan seninkiler.
Kör ediyorum adamları.
Ha?
Kör ettim adamları.
Seninkiler geldi.
Tamam.
Adamları kör ettim. Körler, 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 körler. Hala körler.
Nankörler mi?
Aynen onlar da var. Sniper'a yardım ediyorum biraz.
Drone'la kim vuruyor lan onlara?
Sniper'ın birini öldürdüm. Boss geldi.
Helal.
Hadi çok az kaldı, drone vuran kimse yardım etmez.
Boss'a nade, boss'a nade, boss'a nade, boss'a nade.
Boss nade atıyor. Kaç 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 kaç.
Bunu tutturamıyor ki burayı.
Lan lan lan.
Tutturuyor kanka.
Sizi tutturamıyor da bana tutturuyor.
Daha demin bir tutturdu hayatımı sikti ya.
Öldürdüm sniper'ı.
Mertcan çok iyi kanka.
Aşağıyı temizle, aşağıyı temizle.
Dronlar aşağıya, siz yukarı bakın beyler. Dronlar aşağıya baktırın.
Kanka ben kör edeceğim rakibi.
Drone bitti anasını satayım.
Botu kör ediyorum. Boss'u.
Boss'u kör ettim. Boss kör şu an. Boss kör, boss kör, boss kör.
Boksör mü?
Aynen.
Dandik kutudan Messi mi?
Boz. Eski ben yok lan artık.
Boss geliyor.
Silahımı değiştirince ben.
Boss geliyor ama istediğin, istediğin eskisi kadar olmaz kanka.
Allahu Ekber.
Benim tarayı iptal amına koyayım ya.
Ee, bir saniye. Ben oraya patlatıyorum. Boss'u da patlatacağım.
Yavuz çok nişan alıyorsun Yavuz.
Hı?
Gösterme.
Çok nişan alıyorsun kanka, nişan alma.
Nişan almadan. Geliyor biri, geliyor biri, geliyor biri, geliyor biri. Kör ettim geleni. Abi bu kör etme o kadar iyi ki.
Dur aga.
Geliyor, boss geliyor.
Boss geliyor. Bir saniye ben bir can yeniliyorum. Kalkan yeniliyorum.
Abi ben bomba yedim lan.
Mertcan içeri git. Geliyorum. Geçtin mi?
Ya ben bu kadar yaralansam bundan daha hızlı giderim. <laughs>
Mertcan gel buraya, buraya, buraya. Neyse oraya mı?
Buraya gel lan. Bir şey olmaz. Daha güvenli. Gel.
Annen nesin? Aşağı bende. Bombalarımı gönderdim aşağı. Yarısı öldü aşağının.
Ben biraz buradan sıkacağım lan.
Güzel, o on iki patladı.
Oo Mertcan.
Ne oldu lan?
Beyler sizin yanınıza gelebilir miyim acaba ben?
Merhaba.
Nereden yedin sen?
Ben de bilmiyorum.
Aga buraya kadar yak gelmen lazım. Zırhım yok, öleceğim şimdi.
Lan gitti gidecek lan kalkanı beyler.
Geliyorum.
Beyler ben öldüm. Yine ben öldüm. Yukarı çıktı, yukarı çıktı, yukarı çıktı bir tanesi.
Aga. Sen öndesin ya, ondan sana gelemiyorsun.
Ha olsun olsun, gelmenize gerek yok. Ben sadece boss merdivenlerden çıkıyor. Boss'u oyalayacağım. Boss bana görmüyor, beni görmüyor. Boss'un arkasından bak, arkasından aynen. Boss ölüyor lan, hadi kalkanı gitti herhalde.
Gitti gitti. Vurun beyler.
Yarı canı aldınız, yarı canı aldınız.
Yavaş yavaş.
Anasını sikiyoruz. Hadi hadi hadi.
Dandik kutudan Messi mi?
Ben kendimi göstereyim de adamlar bana vursun.
Şu an kafaya, şu an kafaya. Helal beyler, aldık. Şimdi küçükleri.
Tamam.
Daha bitmedi, daha bitmedi, daha bitmedi.
Şimdi küçükleri, şimdi küçükleri beyler.
Tamam, bana gelebilen varsa sadece çok iyi olur.
Geliyorum geliyorum.
Soldan biri geliyor, soldan biri çıkıyor.
Buradayım ben.
Mertcan merdivenler arkan, sol arkan. Sol arkan aynen. Güzel.
Beyler amına koyduk. Ha, helalsiniz hadi. Yavaşça yavaşça. Acele etmeyin.
Mertcan şimdi kanka.
Of.
Huh.
Lan dirildim lan. Tamam otomatik dirildim ama.
Oy kuzum.
Tam canlandırırken yarıda bir anda dirildin ha.
Mission completed. Oh be. Beyler yerde bir sürü loot var mı sizde de?
Her şey.
Ne zevk aldım lan şu bölümde.
Var, var, var. Ho ho! Ne güçlendirme var lan bunda.
Yanlışlıkla ortalığı yakıyorum, kafayı yedim. Ne oluyor lan?
Abi deli
Level up, level up, level up, level up. Neler veriyor lan? E, o, o, o. Ben konuşabilir miyim artık?
<laughs> Tepkiye bak.
Bitti mi şimdi misyon?
Misyon bitti şu.
Biraz daha var herhalde.
Bence bitmiştir daha bizim daha
Ha bitmiş bitmiş.
Bitti bitti.
ötesi olamaz.
White House'a döndü.
Çıkıyoruz.
Gençler hazır mıyız? Ya ben bu niye önceden yoktu? Bu niye önceden yoktu bende? Ha?
Ne o lan?
Taramalı silahı.
Taramalı bunu.
O makineliği paylaşabiliyorduk oğlum.
Bak böyle Mami.
Silahları paylaşabiliyoruz.
O nasıl bir şey lan?
E, e Yavuz.
Nasıl paylaşalım?
Gerçekten silahları, bendeki silahı ben sana atabiliyorum.
O şimdi mi diyor?
Oğlum bende istediğiniz bir silah mı var sizin?
Yo ben istemeyecektim de yani. Hadi gidelim.
Hadi gidelim beyler.
Bir saniye, bir saniye genç.
Dışarı çıkalım sonra çıkalım oyunda.
Ne yapıyorsun?
Nereden dışarı çıkıyoruz oğlum?
Çıkın dışarı. Tamam, White House'a dönelim, orada bir bitirelim.
Aynen.
Oh be, ne ölmez boss'muş lan.
Yavuz bende baklı şu an amına koyayım.
Dışarıda düşman olabilir ha, dikkat et.
Ah güneş açtı.
Ha?
Dışarıda deli dalga.
Anne ben şu an hiç müsait değilim.
<laughs>
Ha.
Bu tarafa.
Düşman var karşıda. Yok lan onlar bizde.
Ya onlar vız gelir tırıs gider ya.
Gerçi onlar daha düşman.
Düşman düşman da.
Oyun, oyun gerçekten iyi ama ya.
Mertcan?
Gerçek.
Agent, we've just received a distress call from New York.
Ya ortalığa
There's been an
Oğlum üç bin
baksana.
attack on the
<laughs>
sekiz yüz vurmuş.
division, and they've requested immediate support.
Ne yaptık ortalığa bak.
Meet me on the White House South Lawn.
Demin sniper'a üç bin dört yüz, üç bin altı yüz vuruyorum vuruyorum.
There's a helicopter prepped for us. We need to leave now.
dört vuruş öldürdüm. Allah'ım. Kaç canı var? Ne biçim zırhı var?
Gerildim lan.
Yoruldum. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme.
Ben, ben elimi kolumu çektim şu anda.
Ben White House'a gideyim mi?
Geldik geldik. Bizi bir krallar gibi karşılasınlar şöyle ya.
Aragorn gibi karşılasalar bizi var ya.
Aç lan kapıyı. Ben geldim. Haydi oradan.
<laughs> See you agent diyor hadi orada.
<laughs>
Ya artık foto modu, moda modu boş ver ama. Mert, Mami biz, Mertcan biz niye fast travel yapmadık kanka?
Bilmiyorum, koşasımız geldi.
Herhalde amına o kadar yorulduk ki.
Selam.
Ben güzel bir yetenek açacağım.
Nasıl tek gidin.
Siz girdiniz oğlum, ben dışarı çıktım.
Alright man.
Ben geçiyorum ya Sinem. Şu an hiçbir <laughs> sinematiği kaldırmaz bu kafam.
Alright man.
Nereden satın alıyorduk lan bir şeyler?
Bana öyle di.
Yavuz
Dışarı çıktım.
Yavuz sen.
o Batu'nun dediği vardı ya.
Ne?
O bizim şeyi bak Batu şey dediydi ya ya. Envanterde şu sıfır otuz gözüken.
Ha.
O bizim dediğimiz o drone geliştirmesini oraya koy, oradan koyuyormuşuz.
Aynen.
Dedim ya kanka işte. Beyler bu şey nerede ya bu?
Alt kata nasıl ineceğiz abi buradan?
Nerede? Yavuz neredesin?
Buradayım.
Oğlum bug'a girdim lan ben.
Yavuz nerede amına? Heh.
Misyon complete dedi.
Mertcan'ın iki kere ses geldi lan.
Aynen ben bana da öyle.
Aynen.
Benim sesim mi kere?
Hı hı.
Evet.
Aynen iki kere geldi. Yavuz nerede bu?
Bug'a girmiştim biraz önce. Ondan olmuş olabilir beyler. Böyle şeyler olur ya.
Herkes baklı gözüküyor zaten şu an. Dayı ben
Ne yapıyorsunuz oğlum siz şu an neredesiniz?
Bu değil. Diğer tarafta.
silahçı arıyorum da. Bence de Yavuz kanka.
Diğer taraf. Aha burada. Gel gel gel.
Abi Yavuz hızlı koşuyor, ben koşamıyorum şu an. Yavuz emin misin? Ha tamam bu. Çarın koşmaması bile benim canımı sıktı şu an.
Selamünaleyküm dayı.
Ben bir silahlarıma bakayım dur. Ne kullanabiliriz ne kullanmayız. Beyler bence her duruma şey olarak silah tutun elinizde.
Ben şu drone'a bir roket ekleyeyim de.
Pompalı dursun mu acaba?
Bazı itemler satılmıyor. Niye acaba?
Çünkü o itemler aslında adam değil falan.
Bu.
Hı?
Kıyafet gelmiş bana. Ayıcık gelmiş.
Taret açayım da bari lazım oluyor ya.
Vallahi ben bence benimkiler şu an çok
Taretin hangisi daha iyi?
Tamam bombalı, bombalama da çok iyi.
önemli.
Şey de çok iyi.
Bu iyi değil. Tamam bu güzel değil.
Turret.
Bu da iyi değil. Bunu da satabilirim.
Ben yakan hiç kullanmadım.
Güzel.
Eğim alabildiğin turret da çok sağlam değil yani. Çok hoşuma gitmiyor yani.
Oh, bir şey daha açtım ben.
Ben drone'umu güçlendirdim abi. Artık hem tarıyor hem bomba atıyor. Abi Mertcan senin silah gelmiş.
Ben üç kişiyi kör edebiliyorum artık daha.
P doksan var kanka. Mertcan.
<laughs> Ne yapayım oğlum P doksan bir ya.
bin dört yüz elli beşin varsa P doksan alabilirsin.
Ha var var.
Var bende. Bende bin yedi yüz var bu arada.
Yavuz o para nereden geldi lan bize?
Hmm.
on level. Al ya ben hasar kasacağım abi. Yemişim tanklı şu anda itibaren ya.
Aa, ben ikisiyim herhalde. Aynen ben ikisiyim. Kanka şimdi şöyle bir şey var. yirmi mermime altı mermim abi hani.
Abi mükemmel bir şey geldi.
Bence bu ya. Bir tane pompalı yine tutayım ben.
Evet, evet.
Şimdi selamünaleyküm kardeş. Heh. Ne veriyorsun?
Magnum iki bin iki yüz yetmiş iki vuruyor. Okey, alırım bunu.
Hmm.
Bence var ya hepsini alalım burada. Zaten her türlü iş yapıyor mu? bin iki yüz yirmi dört. Onu mecbur alacağız. Şu
Düşmanların zırhına çalışmamız lazım biraz.
bin üç yüz otuz dört. üç yüz otuz dört.
Bu e, tarette şey veya drone'da bir tanesini açtıktan sonra ikincisini açarsam ikisini birlikte mi yapıyor?
Hayır.
Hı hı.
Nasıl la?
Evet. Öyle.
Nasıl yani kankala?
Benim şu anda bot şeyim drone hem şey yapıyor, sıkıyor hem de patlatıyor.
Seçiyoruz mu yoksa otomatik oluyor mu açtıktan sonra?
İkisini birleştirince oluyor.
Vay aman aman.
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Yaptım aga şu anda bu.
Abi gerisini denedin mi?
Yok. Rakip yok ki şu anda. Ee, turret'ı da bir güçlendirme alalım.
Bir tane pompalı bırakıyorum.
Oğlum ikisini birlikte nasıl yapıyorsun lan?
Yapar kanka.
<laughs> Yapar ya.
Yapar kanka. Ya, gayet makul bu arada.
Ya onun yerine seçtiriyor ama.
Bir gel bir bakak ya. Yavuz bir göstersene bana dışarıda kanka. Harbi oluyor mu lan öyle?
Dışarıda saldırılacak rakip yok ki. Gel bir gidelim iki dakika. Hemen.
Yapamıyor bence.
Bence bu silahlar böyle dursun.
Test edek.
altı yüz doksan damage vuruyor.
Yavuz'un kostüm yine göze batıyor ama ne güzel.
Okey.
Ben şimdi Ghost'tan çaldım.
Bana hiç kostüm gelmedi biliyor musun? Hala oyun başında kostüm.
Ben yerden topladım bu arada.
Ha.
Bana bir tane sırt çantası geldi kanka sadece.
Muhammed sen şeyi açmadın mı oğlum? Kutular var bir sürü.
Yo. Ne kutusu lan?
Dur sana söyleyeceğim.
Ha, düşman düşman şey yapalım da. Ben sana yayın açar gösteririm hemen. Düşman düşman düşman.
Oğlum orada düşman yoktur ne? Yanlış yere gidiyor düşman.
Var la şurada var, gel gel. Bir sürü var hem de.
Ya burada düşman yok yok falan. <laughs>
Dene kanka şunu.
Ha bak.
İnternetten dinliyorum değil mi?
Şimdi bastın. Yolladın. Bomba artı E.
Yok abi sadece bomba ya.
Bomba oğlum sadece.
Lan. Bir saniye.
Bak taramalı değil.
Yok bu.
İşte drone, drone direkt e, yok oldu hani onu yaptıktan sonra.
Ama bende ikisi de açık gözüküyor.
İkisi açık da ikisini aynı anda kullanamıyorsun.
İkisini seçebiliyor. Aynen.
Ya ikisi de aynı anda şey yapabiliyorsun. E'ye Q'ye ekleyebiliyorsun.
Gençler buradan ne?
Ama şey yapamıyorsun.
Ne, ne açalım buradan?
Sistem
Ha.
bilmiyorum. Ben hiçbir şey açmıyorum. Olsun.
O bölgeyi pat... Hiç yok.
Neyse. Ne yapıyoruz beyler?
Kötüymüş ya.
Bence çıkalım da şuradan ben bir şey yapayım.
Dolandırıldım. Dolandırıldım.
Dolandırıldım değil mi kanka?
on beş şey verdim ya.
Harbiden açtın mı lan Yavuz onu? Keşke soraydın ya kanka.
Tamam sen de mesela zırhta zırhta olabileceğini çok düşünmedim de. Bilmiyorum, şeyde makul geldi.
O hepsini aynı anda kullansaydı ooo.
Ya bu gayet makuldü bu arada. Neyse ben o iki drone'u o iki haliyle de kullanırım. Durum durum.
Birini Q'ye birini E'ye ekle.
Öyle yapacağım zaten.
Ben şu shield'ı bir kullanmaya alayım.
Drone. Bu da Q'ya ekle. Ekleyemiyorum ikisini.
Nasıl lan? Bunu niye kullanıyorum abi ben şu? E bu taramalı değil ki ama.
Onu da yapmıyor aga.
<laughs> Ekleyemiyorum ikisini.
Yok.